Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Among Us'ta hile açtım. Yani Among Us'ta bir tane hile buldum bugün. Onu yükledim, denedim, açtım. Güzel ama arkadaşlar impostor olma hilesini aktifleştirince sizi impostor oldunuz diyelim. Impostor kesinlikle veriyor ama ondan sonra adamı öldürünce size ban atıyor. Nasıl fazla hile kullanınca da size ban atıyor birden fazla. Şimdi neyse biz onları şey yapmayalım arkadaşlar. Ee, ne yapalım biz? O, ben hile kullanma taraftarı değilim. Hileyi de kapattım hatta. Dur bir açayım bir görün bir. Bir saniye. Açıyorum hemen. Normalde kullanmıyorum. Sadece göstermek için açtım. Dur ben neden buraya kadar girdim? Şundan açalım işte. Şimdi bu size gözükür mü bilmiyorum. Gözükmeyebilir. Bir gelsin de bir. Neyse gelmek istemiyor herhalde. Bakalım geldi. Açtım. Önerdim. Şurada şöyle bir tane sunucu oluşturalım. Başkalarına girmeyelim. Gerek yok. Oluşturduk. Şimdi şunu bunu böyle yapalım. Şimdi hiçbir şeyin içinden geçemiyorum. Buradan bir tane kendime ad yazayım mesela. Adım ne olsun? Şöyle Alizar değil ya. O bir de hile kendi kendine de ad verebiliyor. Heh. Şimdi şöyle name dedim. Hop adımı değiştirdi. Hop kapattım. Gördüğünüz gibi hızlıca adımı değiştirebiliyorum. Rengimi değiştirebiliyorum. Şapka ekleyebiliyorum kendime. Kostümlerden kostüm seçebiliyorum. Petlerden de bir şey seçebiliyorum. Ölünce canlanabiliyor. Ölünce canlanıyorsunuz, bir de öyle bir şey var. Biliyorsunuz mu? Yani burada Enable Role Changa var. Bak şu an mesela kendimi imposter yaptım. Şimdi Crewmate Ghost yaptım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra Crewmate yapabiliyorum kendime. Imposter Ghost yapabiliyorum. Ben bunları kullanmıyorum. Kapatıyorum hatta. Direkt buraya böyle gelsin. Neyse biz diyelim gelelim diğer hilemize. Burada what a time diyor mesela ikinci yerde. Siz tabi bunları görmüyorsunuz. Mesela bunu bir, bir saniye yapalım. Bir saniye. Player speed diyor iki yirmi beş. Uh. Imposter vision diyor. Bunlar ne demek diyor? Kill, kill distance diyor. Bir kill bilmem nesini şöyle bir yapalım. Bunları da ayarladıktan sonra players on imposter üç diyor. Imposter'ı bir yapalım. Yani mesela tek imposter ben olayım. Ondan sonra buradan hepsini aktifleştirdim. Gördüğünüz gibi ışıklar falan geldi. Bunlar gidip geliyor. Şeyler yapabiliyorum.
Bu neymiş? Hiçbir fikrim yok. Bunu kapattım bir tane. Bir tane daha kapattım. Bir tane daha kapattım. Bir tane daha kapattım. Bir tane daha kapattım. Hatta iki üç tane daha kapattım. Hepsini kapattım. Sadece Wallhack açtım. Wallhack'le de bunların içinden geçebiliyorsunuz böyle. Ondan sonra burada aşağıda başka şeyler diyor. Always imposter falan diyor. Enable. Bunlar en aşağıdakiler hiçbir işe yaramaz. Yani şeyler. Hileyi nasıl indirdiyseniz derseniz yani yazın Among Us son sürüm hile diye çıkar size. Ben şimdi hiçbir ad vermek istemiyorum. Şimdi şöyle bir gelelim. iki diyor. üç diyor. Şunu bir kapatalım biz. Ne? Bir saniye. Şuradan şöyle yapayım. Her şeyi sıfır yapalım. Tamam. Şimdi diğer adımı da değiştireyim hemen. Şöyle bir adım ne olsun? S A. Şurada name dedim. Yakalanacağız mı? Başkasının adını girin. Çat çat yapın. Yani tabi onunla alakası bile yok da. Ben yakalansam bile crewmate gas oldum mesela. Ondan sonra ben kendimi imposter yapabiliyorum. Normal imposter gas yapabiliyorum. Yürümeniz yeterli. Crewmate yapabiliyorum. Ondan sonra bir de bunu kapatabiliyorum. Ve yine hayattayım gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bugün belki Among Us videosu gelebilir. Teneffüs arası bu videoyu çektim. Diğer videolarda görüşmek üzere.